Selamünaleyküm canlarım benim. <clears throat> Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz vallahi çocuklarla uğraşıyoruz. İşte biraz böyle hasta gibi hissediyorum kendimi.
Anne.
Efendim anneciğim. Nasılsın?
İyi.
Gel. Deniz Bey boyunlukla geziyor. Ya boynumuz tutuldu yine. Ayda bir kere boyun tutulması yaşıyor Deniz ve yataktan dahi kalkamıyor. Çok zorlanıyor gerçekten de. Bunu bir şeye götüreceğim. Beyin cerrahına götüreceğim. Gel anneciğim. Gel.
Tamamdır. Şunu da şöyle bırakayım da.
Gel anneciğim. Şunu düzeltelim boynunu da. Gözüküyor mu? Nasıl boynun? Acıyor mu çok?
Yanları mı takmışız bu arada?
Yanı kaymış boynunun.
Ha.
Yana kaymış. İyisin değil mi? Doktora götürmedim. Film çekiliyor. Filmde hiçbir şey çıkmıyor ya. Bir tane ayda bir kere, ya nasıl diyeyim ben anlamıyorum gitti. Sonuçta bu çocuk sporcu. Ayda bir kere boynu sürekli tutuluyor. İşte sabah saat 5'te kalktı sancıyla. Ondan sonra yataktan dahi kalkamadı. İşte tutunarak işte bizim yardımlarımızla. Yani en sonu boynunu taktık. Boyunluk da şu anda daha rahat. Ama yatmayı deseniz kendisi yatamaz. Kendisi kalkamaz. Değil mi? Niye öyle oluyor ki Deniz? He?
Ne bileyim anne.
Şu an daha mı iyisin, daha mı kötüsün?
Ağrıyor.
Ağrıyor mu hala? Dene ama tamam mı? Çıkart böyle.
Hastaneye gidelim.
Kas gevşetici verdik, ağrı kesici verdik. Şu geçen sefer hastaneye gittik. Çok şükür hani bu şey yapmamış, hani bir şey olmamış ama tamam anneciğim.
Ben odaya geç.
Kapını kapat sen. Tamam mı?
Tamam.
Bu kadar mıydı ziyaretin?
Evet.
Kapıyı kapat. Yani hani o yataktan şey yapamadı. Bugün de okula gönderemedim. Kafayı çeviremiyor, edemiyor. İşte canı acıyor. Bilmiyorum, anlamadım gitti yani. Öyle oluyor arada. Ben de alıştım. Bugün doktora götürmedim. Hemen bir kas gevşetici. Hemen böyle sıcak böyle krem, sıcak havlu, krem, sıcak havlu öyle ovaladım. Hemen kendi boynumu hemen ona taktım. Rahatlasın diye, ama bunun bir sebebi vardır. Kesinlikle hani çok böyle boyun tutulması gibi de değil, nasıl diyeyim, tabii boyun tutulması oluyor herhalde ama hani hiç kendini daha yataktan kaldıramaması hani tuhaf geliyor bana boyunuyla, hani buralarını hani şey yapamıyor mesela, çeviremiyor. İşte canı acıyor, işte gece çok ağladı.
Bir daha şey iyi olur diye sabahtan başladık işte masajlara, sıcak komplekslere falan. Yine çeviremeyince dedim ki babamız aradı. Gönderme dedi bugün okula. Randevu alacağım ona da beyin cerrahından. Kendi doktorumdan almaya çalışacağım. Beni ameliyat eden doktordan. Bakalım ne olacak. <clears throat> Her şeyin hayırlısı. Hani bir bardak çayımı aldım. Şu mutfağımı toparlarım. Abdullah Can az önce çıktı işte dışarıya hava almaya. Kahvaltımızı ettik. Ondan sonra işte vakit olunca da giderim Aymış'ımı almaya okula. Dün gece biraz geç yattılar. Ondan sonra sabah da aslında Deniz yine hiç uyumadı sabah 5'ten beri. Onda uyku sorunu da yok zaten. Keşke diyor çok güzel diyor bugün hava, keşke okula gitseydim. Dedim hani şu anda gidersen bir saat sonra geri alıp gel git. Çok yorulacaktım. Bir daha gitme dedik ona. Annem işte sabah çok zor uyandı geç uyuduğu için. İşte dün biliyorsunuz Berat Kandili'ydi. İşte annem işte oturayım ben de oturayım ben de oturayım. Şöyle ay çamaşır suyu olmuş. Ay. <laughs> Yani böyle olup bitenler. Bir de yine aynı kişi ama engelleyeceğim artık sayfamdan. Hani kesinlikle yazmasını istemiyorum. Ya anlamıyorum gidiyor gerçekten de hani. İşte senin istediklerini kocan sana alamıyor gibi laflar ediyor. İşte senin kocan fakir gibi laflar ediyor. Ondan sonra başörtü sana yakışmıyor. Başörtüyü bir çıkart bir tak. Ya mutfakta takıyorum. Şimdi saçlarımı kısa kestirdim ilkten. Bayağı kısaydı. Birazcık uzamaya başladı. Benim saçlarımda dökülme sıkıntısı yok ama ben mutfakta hani kafama bir şeyler takıyorum. Ama şimdi kısayken rahattım ama biraz ya böyle uzamaya başlayınca huylanıyorum. Mecburen de hani kafama bir şey geçiriyorum mutfakta. Dikkat ederseniz hani. Kısayken o kadar hani hep önceden de hep geçiriyorum kafamı. Eğer derli topluysa çok hani derli topluysa kafamı başörtü falan takmıyorum. Ama mutfakta mecburen takıyoruz kıl tüy dökülmesin diye. Ama derli toplu toplu ise saçlarım gerek yok. Ay, anlamıyorum gidiyor. İşte başörtü bana yakışmıyor. Yakışmayabilir. Yakışıp yakışmaması değil. Ben kendime yakıştırıyorum başörtüyü. Yani sizi ilgilendirmiyor. Ümmüş Hanım.
Her şeye bir cevap. Sağ olsun. Taktım kocama kafayı. Düş yakamızdan artık. Kocamı da bırak, beni de bırak. Yani ister kocam fakir olur, ister zengin olur. Sana ne? Aynı evde mi yaşıyoruz? Bana ne alıp almadığını biliyorsun. Ay, tepem atıyor benim yani. Kafasına taktı kocamı. Ne istiyor benim kocamdan anlamadım. Bizi tanıyor musun acaba? Çok merak ediyorum bir de. Yani. Kocan sana istediğini alamıyor. Ay, senin istediğini alamıyor. Demek ki senin kocan alıyor. Sen maddiyata bağlısın. Kusura bakma, benim kocam asgari ücretle bu evi geçindiriyor. Seni ilgilendirmez Ümmüş Hanım. Ben gayet memnunum hayatımdan. Rabbime sonsuz şükürler olsun ki sağlığı yerinde bir ailem var. Yani sıkıntılarımız da olsa çok şükür olsun. Tabii ki de duayla her şeyi isteyeceğiz. Biz insanız. Ne diyor? İsteyin. Tabii ki de isteyeceğiz dualarda. Yani ben dün kötü bir kelime konuşmadım. Ben dinledim onu. Ben istediğim bir şey yok ki. Sen ne saçmalıyorsun? Sen ne yapıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Bir de sen doymazsın. O ne demek ya? Seni güzel kocan... <laughs> Tabii. Yani sen doymazsın ne demek? Vallahi anlam veremiyorum ne dediğine, ne söylemek istediğine. Başörtü, işte 2-3 gündür taktın kafayı bana. Başörtü yakışmıyor bana. Ya sana ne? Bu bandana. Bir bandana takıyorum. Bir işte tülbent takıyorum kafama mutfakta. Saçım derli topluysa takmıyorum tülbentimi. Eğer ki saçım çok kabarıksa hemen tülbentimi geçiriyorum. Yani çok böyle dağınık durduğu için. Normalde ben açık bir bayanım. İnşallah kapanmayı da kapanmayı da çok isterim. Yani nasip olur inşallah bana. Ben kapanma karşıtı, başörtü karşıtı bir insan değilim. Ya sen gerçekten sakat kalpli bir insansın. Gerçekten diyorum, sen sakat kalpli bir insansın. Rabbim eşine, çoluğuna, çocuğuna yardım etsin. Senin gibi bir insanla yaşadığı için. Sen beni tanımıyorsun, etmiyorsun. Yani kocamın fakirliğinden sana ne, zenginliğinden sana ne, bana ne aldığından sana ne. Yani düş yakamızdan artık ya. Bırak kocamın yakasında, benim yakamı da bırak yani. Bizi tanıyor musun, tanımıyor musun? Kimsin, nesin? Saçma sapan yorumlar yapıp yapıp geliyorsun. Ümmüs Yüksel.
Bir takıldın bize kafayı. Ne yaptık biz sana? Ben anlamadım gitti yani. Ne? Ben sana ne yaptım acaba? Ya ben senden bir şey mi istedim? Bir şey mi dedim sana? Bir şey mi yaptım sana? Sen ne hakla bana bunları söyleyebiliyorsun? Ya hiç var ya, hiç değmez. Ya hani artık yani bilmiyorum, gideceğim karakola. Bu fiber suçların şeyi var ya, seni oraya şikayet edeceğim ya. Taktım kafayı sana ya. Kaç zamandır bana taktın kafayı ya, ben de sana kafayı taktım şimdi. Nasıl olacak acaba bu işler? Yani yeter de gelme artık da. Gelme. Engelle beni. Beni görme. Ya bir gün Allah yardımcınız olsun. Ertesi günü ya demediğin laf kalmıyor. Sen kimsin kardeşim? Neyin kafasındasın? Ya kafanda bir sıkıntı var. Gerçekten de bir sıkıntı var senin kafanda. Bir rahatsızlığın var yani. Hani bunu bana konuşma hakkın yok senin. Dersin ki ay bu un helvası çok kavrulmamış kardeşim. Bu bembeyaz olmuş. Olmamış. Tamam derim ya. Ya da bu böyle olmamış dersin Emine. Şu anda bile yaptığım seni yukarı çıkartmak ya. Allah'ından bul. Seni Allah'a havale ettim artık. Gerçekten de seni Allah'a havale ettim ya. Ya ne takıntın varmış senin zenginlikle, fakirlikle. O kadar insanların canı gitti, o kadar insanların canı yanıyor, ağlıyor, üzülüyor insanlar. Sen ne konuşuyorsun ya? Sen ne hal, ne derdindesin sen? Hala buradan zenginlik, fakirlik derdinde misin? Millet oralarda ne hallerdeler ya insanlar. Sen ama dedikodu peşindesin. Sen başka bir şey peşindesin. Sen bana kafanı takmışsın. Geçen de ne diyorsun bana? Yaşlı. Olabilir, yaşım 41. Yaşımı almışım. Yaşlanıyorumdur. Allah Allah. Sen çok mu gençsin? Kaç yaşındasın? Ya birisinin yorumlarına benzeteceğim de. Şimdi olmayacak. Başkalarını da zan altında bırakmaya gerek yok. Gerçekten hani bir tane daha var öyle akli dengesi yerinde olmayan. Aynen onun yorumlarına benzettim. Acaba dedim o mu dedim sahte hesap olarak. Sonradan dedim ki değildir ya dedim. Bu da yeni türedi herhalde başımıza. Ümmüş Yüksel. Gerçekten de öyle yani. Psikolojin bozuk senin.
Kocanla mutlu değilsin bence. Başkalarına sataşmayı tercih ediyorsun. Yani ben şurada çektiğim 20 dakikalık videoda hemen bizim ne olduğumuzu anladın. Ya milyonlarca insanlar asgari ücretle geçinen, senin haberin var mı? Fakir mi oluyor acaba? Olsun fakir olsun ya. Kalbi temiz olsun yeter ki. Gönlü zengin olsun. Bir kuru soğan, bir ekmek yerim. Yeter ki rahat edeyim. Çocuklarımla oyun oynasın eşim. Çocuklarıma ders yaptırsın eşim. Örnek baba olsun. Ömür boyu da eşim olsun o. Ya Allah Allah. Ne biçim insansın sen ya? Burada dertleşiyoruz, ediyoruz. Dünkü dediğim şey gerçekten ama dünkü un helvası çok lezzetli oluyor ve bol margarin istiyor. İlk önce tereyağı dedim ama tereyağlı bir şey değil o hani. Tereyağıyla nasıl diyeyim bir tarif değil. Hani ilk önce dedim hani tereyağı da olsa lezzetli olur ama tereyağlı değil. Ve herkes evine tereyağı alamıyor. Bizim buralarda kimse evine tereyağı aldığını ben arkadaşlarımdan biliyorum. Herkesin margarin, işte zeytinyağı. Yani geçen seneleri alıyorduk ama 2 katına her şey fırladı, 3 katına fırladı. Nasıl alabilir ki insanlar? Normal insanlar da alamaz ki. Ne kadar takıldın ya. Anlamıyorum seni. Gerçekten de anlamıyorum seni. Yani insanlar ne yaşadığını bilip bilmeden yargılıyorsun. Neler yaptığını, neler yapmadığını, gün içinde nelerle koşuşturduğumuzu görmeden bizi yargılıyorsun ya, sana yazıklar olsun. Yani ben olsam yani bir kişiye yorum yaparken ya da birisiyle konuşurken bile düşünüyorum ya, bu kişinin ben kalbini kırır mı, kırar mıyım, kırmaz mıyım? 10 kere eleyip de konuşurum ya. Çat pat diye hani başkasına da şey yapmam, laf söylüyorum. Ama kendi içimde yaşarım onu. Ama ne hikmetse yani olmuyor işte. Ya senin bu yaptığın yani yarın öbür gün karşılaşsak öteki dünyada hakkını helal ediyor musun? Etmiyorum deyince ne olacak? Kırdığın kalp. Hani ve bana bir bardak su yararı yok. Benim sana bir bardak su yararım yok. Birbirimizi tanımıyoruz. Ne istiyorsun ki benden? Ben senden bir bardak su mu istedim? Bir selam mı aldım? Selam mı verdik? Seni mi gördüm? Benimle derdin ne?
Biz zaten son zamanlarda hepimiz aynı şekildeyiz. Zaten benim çocuklarımın rahatsızlıklarından dolayı bayağı böyle bir sıkıntılar yaşamıştık. Zaten hani biliyorsunuz işte düşmeyen tansiyonlar vesaire uzun zamandır. Eşim, annemler, babamlar, onlar da stresten, üzüntüden oldu. Bayağı uğraşıyoruz yani. Ben böyle boş gezenin boş kalfası değilim normalde. Şu 1-2 aydır evet. Bir de her gün demekler şu fizik tedaviden haber bekliyorum ve daha hala da haber gelmedi. Ve sinirleniyorum gerçekten de. 5 dakika önce çıktı Abdullah Can, yine Abdullah'tır. Evet doğru. Abdullah Can geldi. Ya diyorum ya sen anlamıyorsun beni. Gerçekten de yani seninle engelleyeceğim. Daha da benim sayfama yazmanı engelleyeceğim yani. Daha da gelme sayfama. Ondan sonra kendime ya diyorum ben diyorum hani ya yorumlara kötü yoruma da açın. Geçen de babam konuşuyor işte. Normalde babamın konuşmasını kesmedim. Ya şimdi niye diyor babanın konuşmasını kestim? Video durmuş. Bir de böyle bir sıkıntımız var işte. Yani telefon belleği az yer olduğu için her şeyi pat pat silmem gerekiyor. İşte komple temizledikten sonra tekrar başlatıyorum. Bu arada biraz da videolar da böyle kesiliyor bir yerde. Tekrardan başlatıyorum. Bir de öyle bir sıkıntım var. Babamın hani şeyini de kesmedim ama orada baktım ki videomuz durmuş. Biz vedamızı bile ettik. Çok güzel sohbetler ettik. O 20 dakikası çöp oldu yani. Biz normalde zaten oturup o şekilde sohbet ediyoruz babamla. Ama hani sizlerle de paylaşmak isterdim. Videom çöp oldu. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım şansıma. Yani o yüzden sinirleniyorum yani. Sinirlenmemek elde değil. Niye kocama bu kadar takıldı? Niye bu kadar zenginlik, fakirlik? Biz dilenci değiliz.
Herkes gibi bir aileyiz yani. Kimseye bir zararımız yok. Benim buradan sizlerden Allah razı olsun. O kadar böyle çok sevdiğim hani ya normalde hani görüşemediğim insanlar da vardır ama bakıyorum ki bak diyorum ha bak bu abla da gelmiş, bak bu abi de gelmiş. Yani 2 yıldır hepinizle o kadar böyle ya o kadar güzel ablalıklarım, abilerim, arkadaşlarım oldu ki. Gerçekten de dost yani. Çok mutlu oldum sizlerle. Telefon numarasını bildiğim insanlar da var yüzlerce. Bilmediğim insanlar da var ama çok seviyorum sizleri. Çok sevdiğim insanlar var. Ya hepinizden Allah razı olsun. Ne diyebilirim ki? Benimse bir zararım oldu mu? Şimdi bir tane ablam vardı. İşte o gün ben anneyi neredeydik? Ha, o gün biz başka bir yere davetliydik. Oturmaya gittik. O da bana o günü geldi. Hatta buradan da buradan tanışıyoruz biz. Ben ona kahve içmeye gitmiştim. İşte kızı okuldan almaya gitmeden önce. Ondan sonra işte oraya uğradık. Nereye?
Canım sıkıldı, dışarı çıkacağım.
İyi tamam Abdullah'cığım. İşte kahve içmeye gittik. Gitmiştim. Ondan sonra şimdi ben onu bu hafta davet edeceğim Allah izin verirse. Bir kahveye davet edeceğim. Ya da çay artık ne olursa. O da çok tatlı bir bayan. Bayılıyorum. Yani gerçekten de. Değil mi? Çok güzel dostluklar var. Yani benim burada zaten küs olduğum bir arkadaşım yok. Herkesle yani küs değilim hiç kimseyle. Küs olduğum arkadaşlıklarım da olmadı. Kırıldığım olmuştur. Hani belki bilmiyorum ama uzun böyle yıllarca hani görmedim ama sonradan yine aynı yerden devam edebildiğim arkadaşlarım, o arkadaşlıklarım çok oldu benim. Mesela İstanbul'a geldim, 2-3 arkadaşımı ben göremedim. Çok gönül koydular bana. Haklılar da. Gidemedim hani ben uzaklaşamadım hani. Nasıl diyeyim hani Esra doğum yaparsa işte ben bir gece orada kalırken davet eden arkadaşlarım oldu. İstanbul'da 2-3 tane arkadaşım var Samsun'dan. İşte bir tanesi Samsun'dan taşındı. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir insan. Yani gelemedim dedim hani Esra'nın doğumu olursa diye dedim hani uzaklaşamadık dedim. Bir tane daha var çocukluk arkadaşım ama her zaman görüşürüz, her zaman yazar. Burada var bir tane kankam. Ya diyorum ya, yeter ki kalpler bir olsun. Rabbim her şeyin hayırlısını versin inşallah. Tabii ki de dua edeceğiz, tabii ki de isteyeceğiz. Biz insanız sonuçta.
Ben dün onu demeye getirdim. Hani isteyeceğiz ki hani dua edeceğiz bol bol. Allah'tan isteyeceğiz her şeyi. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Her zaman diyorum. Her zaman için şükür etmeyi bilmişimdir. Elimdekinin kıymetini bilmişimdir. Hiçbir şeyi hani eğer ki ekmek bayatladıysa ben onu buzluğuma atarım. Ya köftelik olarak kullanırım ya da costalda hani biraz fazlaysa bile hani mesela onu mesela ne yaparım? Kavururum, ederim, o ayrı ama mesela arttı mesela. Tavuklar vardı. Tavuklara gönderiyordum. Hiçbir şey çöpe gitmez yani. Günah. Ne derseniz deyin yani. Bir yemeği çöpe dökemezsiniz. Öyle bir karakterde değilim. Gerçekten de değilim. Her şeyin değerini çok çok hani iyi bildiğime inanıyorum. Belki de hatalarım vardır, insanım ama nasıl diyeyim, çocukluktan da yaşadığımız zorluklardan dolayı her şeyin değerlendirmeyi çok seviyorum. Hiçbir şeyimi atmam. Mesela o geçen de turşu kurdum biliyorsunuz. Çok güzel yeniyor. Bayıldı çocuklar. Yarısına kadar indi turşum. Hatta dolma sarmışım, beyaz sarmayı. Onun kalanını da turşu yaptım. Diyorum ya yine de atmayı sevmiyorum. Ama işte bir tek üzüldüğüm şey, öteki balkonumdaki çiçeklerime çok üzülmüştüm. Onların hepsi çok sola gitti. Yine emin ellerdeler. Çok güzelleştiler onlar orada. Ama öteki balkonumda işte çok güzel duruyorlardı. Cıvıl cıvıl tam bir bahçe havasındaydı. Çok seviyordum o balkonumu. Nasip kısmet bu evimi de çok seviyorum. Şükür olsun halimize. Dün bir de ne oldu? Şey bozuldu. Tamirci geldi akşam. <clears throat> 2 gündür doğalgaz işte o şey ne diyorlar ona? Doğalgazın işte kutusu var ya. O bozuldu. Ne soğuk, ne sıcak su akıyor, ne ev ısınıyor, hiçbir şey yok. Ev buz gibi 2 gündür. Aç kapat, aç kapat Allah'ım. Tamircinin de işi varmış yokmuş. En sonunda dün akşam 8 gibi tamircimiz geldi. İşte bir tane şey içindeki şey eskimiş, çok eskiymiş. Onu değiştirir işte. Şimdi biz biliyorsunuz bu yazın Ağustos'ta taşındık. Yani oluyor bazı şeyler. Her şey yani biz insanız. Her şey başımıza gelir. Ama inanır mısınız o 2 gün hani üşüdük diyorum ama üşümedik. Hem de hiç üşümedik. Psikolojikmen.
Hep empati kuruyoruz. Soğuk suyla hep hani soğuk su aklayıp sıcak su akmadı 2 gün boyunca. Ya şükür olsun dedim ya, suyumuz var dedim. Susuzluk çekiyor insanlar o tarafta. Şimdi düşününce o taraftakiyle ay çatımız var diyorsunuz. Sonuçta bizim değil, biz kiracıyız. Rabbim hepimize ev nasip etsin inşallah. Rabbim inşallah şu zorlukları atlatmayı nasip etsin hepimize, herkese. Tabii ev almak bir hayal oldu, o da ayrı bir şey de. Yani diyorum ya, zor zamanlardayız herkes için, hepimiz için. Ama oradakiler daha daha zor zamandalar. Yani çeşmemiz akıyor, çatımız var. Tabii bütün Türkiye olarak da ne yazık ki deprem bölgesindeyiz. Artık bu konularda konuşmak istemiyorum çünkü etkileniyoruz. Hani yine dönüp dolandırım ama işte konumuz bu işte. Onların yaraları sarılmadıkça biz burada yine de üzülüyoruz. Yani yine de üzülüyoruz. Ne yaparsak yapalım üzülüyoruz yani gerçekten de. Rabbim her şeyin hayırlısını versin inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.